Edirne'de taksi ücretlerine zam yapıldı. Taksi ücretleri belediye meclisinde alınan kararla taksimetre açılış ücreti on liradan on iki buçuk liraya, yolculuk başına minimum ücret yirmi liradan yirmi beş liraya yükselirken taksiye binen yolcu her kilometreye sekiz lira para ödeyecek. Edirne Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanı Ali Şahin, yapılan zamların taksi esnafının işlerini arttırmadığını, aksine işlerinde azalma olduğunu kaydetti.
Biz buradayız. Esnaf da orada. Sizler de durakları gezebilirsiniz. Yine söylüyorum, beş yüz on üç tane taksi var. elli tane altmış tanesi istemeyebilir. Biz çoğunluğa bakarız. Biz esnafın yapmış olduğu harcamalara, giderlere, maliyetlere bakarız. O yüzden de böyle bir zam talebinde bulunduk. Ben şunu üstüne basa basa tekrar söylemek istiyorum. Benden zam talep etmeyen hiçbir esnaf için ben kalkıp da belediyeden zam istemem. Aslında hiçbir zam bizim için bir gelir anlamına gelmiyor. Her zam yaptığımızda bizim yolcumuzda yüzde beş, yüzde on azalma oluyor. Neden? Herkes bu sefer başka bir yöntem bulmaya çalışıyor kendine. Nasıl? Hepimiz biliyorsunuz daha önce haftada bir kere iki kere köfteciye, ciğerciye gidiyorduk ama şimdi çıkardık ayda bir, ayda iki kere ya da başladık evde yapmaya bu işleri. Neden? Maliyetler arttı. İnsanlar da yani taşıma sektöründeki her zam bize gelir olarak geri dönmüyor. Azalma olarak geri gidiyor aslında. Keşke düzelse, e, merkezi hükümete bizim e, yüzlerce dilekçemiz var. Yani e, taşıma sektöründeki esnafa mazot konusunda en azından yüzde on sekiz e, bu Ö T V, K D V bunları almayın. Biz de bunları insanlara, vatandaşa yansıtalım. Ama böyle bir şey şu ana kadar olmadı. İnşallah çalışmalar var diye duyuyoruz. İnşallah olur. Bu arada işte son dönemde belediye başkanımızın e, önderliğinde bu altmış beş yaşın e, bir kısmının e, devletin verdiği e, ödeneğin haricinde belediyenin bize vermiş olduğu desteklerle toplu ulaşım ayakta durmaya çalışıyor. Yani bütün sektörde sıkıntı var. Daha önce dediğim gibi taksi ve minibüs arasında işte ben zam yaparsam işte ona yolcu kaçar, o yaparsa benden gider. Bunlar artık esnaf geçti, bıraktı. Yani esnaf artık şunu anladı, taksi müşterisi e, ayrı, toplu ulaşım müşterisi ayrı.